Beykoz levhamız geldi.
Evet.
Değil mi? Evet. Yine 7-8 saniyede bir dikiz aynanı takip et. Devam edeceğiz. Biz zaten sağdan ayrılmayacağız.
Hı hı.
İlk sapaktan da gireceğiz. Maalesef öyle yani çocuklar. Bu arada bak yine değil mi? Emniyet şeridini de takip et. Aralarda senden önce de buraya girebilirler. Özellikle plakalı araçlar da girebilir. Güvenlik açısından motorlar da kullanıyor.
Özel otobüs.
Evet. Tabii tabii girerler. Birazcık daha gaz verelim.
Gerçi bu T'ymiş. Girmez.
Yok, o girmez. Evet. Ver bakalım şimdi sağ sinyalini de. Evet. Burada yine böyle sağımıza da bakacağız. Bak değil mi, motor vesaire de geçebiliyor çünkü.
Hı hı.
Evet, bir daha bakalım sağ tarafa. Artık buradan çıkalım. Biraz da gaz ver. Kendi yolumuza doğru giriyoruz. Tamamdır. Evet, dikizine de bir daha bak. Buradan soldan önüne geçenler de olabilir.
Şu anda olduğu gibi.
Evet, aynen değil mi, olduğu gibi. Sinyalimizi de kapattık, devam ediyoruz. Çok severler yani o hareketleri. O yüzden hani takip edin aynalarınızı.
Hı hı.
Yolda ortala, yol tek şeritli bir yol. Maksimum 70 ile git diyor. Hızın iyi senin de şu anda. Sen de 60 ile gidiyorsun. Keskin de bir viraj gelecekmiş sol yönlü. Ve viraja giremeden de hızını 50'ye düşür diyor değil mi mesela bak.
Hı hı.
Tamam, biraz gazı keselim. Ufak minik fren de olabilir. Tatlı minik fren. Tamam. Araba savrulmasın. Bağlantıya gireceğiz. Kendi şeridine gir. Arkayı da yine izle. Önce bir kendi yolumuza girelim. Sonra sola açacağız zaten. Yol ver levhamız geldi. Sol sinyal verelim. Hızlanmasın araba. Hem arkana bak hem de soluna bak. Evet. Şu beyaz bir geçsin değil mi arkandaki?
Beyaz açtı benden önce.
Heh, siyah da açtı senden önce. Evet. Hadi bakalım. Şimdi iyi. Hop mis. Temiz hareket oldu değil mi? Şimdi artık devam. Hep arkaya bakın değil mi önce? Arka ve sol.
Hı hı.
Arka ve sol ama bu arada önden de kopma.
Hı hı.
Yani aslında normalde orada öncelik hakkı sende Güler. Tamam mı canım?
Hı hı.
Ama uymuyorlar kurallara.
Uymuyorlar, evet.
O yüzden hani panik yapmayın. Yani yolun bitecek falan diye de düşünme.
Hı hı.
Hani kaçırmazsınız orada bir. En kötü bazen taralı offset alanı bile hani çok acil durumlarda, çok zor durumda kaldığınızda ufak ezebilirsiniz. Yapacak bir şey yok çünkü. Bak iki araba da arkadan açtı. Ne gelirse hep arkadan geliyor.
Hı hı.
Tamam, tünele girmeden önce farlarını da açtın zaten.
Açtım.
Tamam, güzel. Birazcık daha gaz alabiliriz. Artık burası senin bildiğin bir yol. Kendini bildiğin yolda daha iyi hissedeceksin bak. Çok hızlı gitmeni de gerektiren bir durum yok.
Şimdi biz dümdüz mü devam ediyoruz?
Sen dümdüz bak. Diyor ki sana bu iki şeritte durursan ben seni Beykoz'a götürürüm diyor. Gördün değil mi orada bir?
Hı hı. Evet.
Tabii motorda şey yaptı. Hani levhalarla önce bir şey yapın, yolu anlamaya, öğrenmeye çalışın.
Hı hı.
Bu yol dümdüz Acarlar yolunun oradan Beykoz'a doğru alacaksın. Şimdi bak sağdan da katılım geliyormuş ve hızını birazcık düşür.
Hı hı.
Bak oklar geldi, yatay çizgiler geldi. Birazcık daha ezelim freni hafiften.
Tamam, motor freni devreye girdi. Sağdan katılım geliyor. Hızlanma sen de.
Hı hı.
Evet. Başka bir şey var mı sağda? Yok.
Yok.
Temiz. Sen yolundasın. Zaten ana yolda sensin ama yine de takip edeceğiz.
Hı hı.
Devam ediyoruz. Kameralarla da bizim hızımızı takip ediyorlar zaten.
Hı hı.
Bak ortalama hız tespit başlamış.
Hı hı.
2663 metre aralığında diyor. 90'ı geçersen diyor cezayı diyor bir sonraki adımda diyor keseceğim diyor.
Hı hı.
Bu ikisinin arasındaki aritmetik ortalamayı alıyor. Biraz daha gaz alalım. Devam devam devam. Bak değil mi? Mobil kameralarla da kontrol altında tutuluyormuşuz zaten.
Hı hı.
Aralarda dikiz aynasını da yine takip et. Güzel, şu anda iyi gidiyor. İşte ben sana onu söyledim. Hani evden çık, atıyorum bu şeye kadar gel, Kavacık'a kadar.
Hı hı.
Ya da işte daha Kavacık'a gelmeden buralardan Beykoz tabelasından 2-3 defa dönüp gelebilirsin mesela.
Hı hı.
Hani anlatmaya çalıştığım yol burası zaten. Birazcık daha gaz alalım. Tamam, sağdan bağlantı gelecekmiş. İzle. Şu anda temiz, gelen giden yok.
Hı hı.
O yüzden dikizi takip ettim. Bak arkadan alıp önüne kırıyorlar. Arkandaki beyaz araçla deminden beri hep aynıyız. Geldik Acar Loft'un oraya. Burada girişler çıkışlar olabilir.
Hı hı. Buradan da bağlantı var.
Aynen öyle, bağlantı geliyor oradan. Tamam. Devam edelim. Değil mi? Gelen, giren, çıkan var mı?
Hı hı.
Yok. Hızlanmasın arabada. Bak Mercedes'e çok çıkışta bırakmış arabayı. Devam düz. Yani böyle özellikle bu bağlantı yollarında kullanarak hemen böyle bir bu hafif hafif hızlara alışmak lazım.
Hı hı.
Hızın psikolojisine alışmak lazım. İşte önce ne yaptık? 40'lar 50'lerle gittik. 60'lar 70'ler, sonra 80'ler 90'lar diyor. Böyle kademeli geçiş yapın. Sen düz gidiyorsun Beykoz için. Güzel de bir coğrafyası var Beykoz'un.
Ben hiç sevmiyorum.
Farkındaysan. Sevmiyor musun? Niye? Riva daha mı şey ama Riva daha güzel tabii ki.
Ben hep eşimle evlenene kadar Ümraniye'de oturdum ve Beykoz'u hiç sevmedim.
Ava pardon. Hmm.
Hiç alışamadım.
Alışamadın ondandır.
Hı hı.
Ama tabii Ümraniye'nin hareketliliği yok ama. O da ayrı konu. Biraz gaz keselim lütfen. Tamam. Hani doğası birazcık daha tabii ki Ümraniye'ye göre daha iyi. O anlamda dedim ben zaten. 400 metre sonra ışıklar gelecekmiş, trafik ışıkları. Onu söyledi.
Hı hı.
Dur bakalım ışıkların durumuna. Tamam, gazı keselim. Artık frenimizi yavaş yavaş yumuşatmaya başlayalım. Biraz daha ezelim freni. Güzel, aynen.